Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Evet, yine Assassin's Creed Valhalla'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kısa bir ara vermiştik bu aksiyon ve macera oyunumuza. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Assassin's Creed Valhalla Türkçe yaması, Türkçe altyazısıyla birlikte karşımızda. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Evet, e, videomuza e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Video oyunumuza daha doğrusu. Oyunumuz, e, evet, daha önce dört beş bölüm yayınlamıştım. Kısa bir ara verdim. E, diğer oyunlara biraz e, şey yapalım diye, ne derler, şans verelim diye onları da araya attık. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz Assassin's Creed Valhalla'ya. Şuradan oyunumuzu yükleyelim ve yavaş yavaş oyunumuza girişimizi yapalım. Assassin's Creed Valhalla e, sekiz yüzlü yıllarda geçen Viking bir e, karakterin hikayesini anlatıyor. Evet, karakterimiz bu Eivor. Burası giriş ekranımız. Giriş ekranımızda istersek e, boş boş böyle duracağımız hareketler yapabiliyoruz ya da böyle boşta bekleyebiliyoruz işte. Evet, Assassin's Creed Valhalla gayet güzel efektleri, aksiyonu, hikayesi de çok hoş. E, hikayesi böyle boş bir hikayesi olan bir oyun değil. Hikayesi de gayet e, nasıl diyeyim, böyle akıcı bir hikayesi ve gerçekçi bir hikayesi olan bir oyun. Böyle bir oyun işte. <laughs> Başlayalım ve oyunumuza devam edelim dostlar. Evet, en son burada bıraktım. Çünkü ben hem level almak hem orada karakteri geliştirmek için hem de yan görevleri yapıyorum ki yan görevlerde yayınlarsam çok uzun süreceğini düşündüğüm için ana görevleri daha çok yapmayı, yayınlamayı düşünüyorum video olarak kanalımda. Tabii yan görevlerde böyle önemli yan görevlerde mutlaka denk gelecektir. Onları da yapacağız. Evet, şimdi buradan Eivor'la e, bir görevimizin adı değiş tokuşmuş. Sigurd'u buluyor ve yeniden e, onunla grup oluşturuyor. Yani buluş diyor. Sigurd yani bizim abimiz, Eivor'un abisi. Sigurd'u bulalım. Orada nasıl bir görev isteyecek abimiz bizden, ona göre hareket edelim.
Good traveler, what seek you?
Burada bir deneyim seyahatleri. Hmm.
Perhaps I can help.
Bir şey mi aradın?
There is the matter of my fee.
Evet, e, evet diyor, para ödersen diyor sana bir bilgi verebilirim diyor.
Yes, all right.
Alalım bilgiyi. Bilgi fena olmaz, bakalım neymiş.
Right.
Ekipman alayım. Ekipman bilgisi alayım.
Let me show you something on your map.
Sana bir şey göstereceğim haritada. E göster bakalım haritada. Açtım da nerede acaba? Neye gösterdi? Anlamadım ama neyse buluruz. Bu sarılardan birisi olabilir belki de. Ondan sonra bakarız. Şimdi biz görevimize gidelim. Görevime en yakın yer burasıymış. Buraya hızlı seyahat yapayım. Hemen Geldik en yakın mevkiye. Oradan güzel manzara eşliğinde hedefimize doğru yol alalım. Eivor'la Assassin's Creed'in e, klasik bu atlama, zıplama, tırmanma şeyleri devam ediyor. Burada at varmış. Kendi atımı çağırmadım. Hazır at varken bununla gideyim hedefime doğru. Evet, e, biraz puslu bir hava. O yüzden e, o güzel efektleri pek göremiyoruz ama yine de gayet güzel görüntüler var. Şuradan bir soru işareti daha varmış ama şu an onunla uğraşmayacağım. Çünkü e, bir an evvel biz hedefimize gidelim. Hedefimize ulaşalım. Görevim neyse onu yapayım. Allah Allah, ben niye burada düşman görünüyorum? Beni burada düşman olarak gördüler. Oranın nöbetçileri bana düşmanca tavır takındılar ama ben dediğim gibi uğraşmayacağım onlarla. Ben hemen bir an evvel hedefime gideyim. Görevim neymiş onu bir alayım. Bakalım. Evet, Sigurd.
This is not going to end well.
Sigurd ağamıza geldik. Sigurd da
Sigurd, is there a problem?
We'll go see Tonna.
e, uyanıştaki bir karaktere tıpatıp benziyor.
Just the two of us. Ivar and Ubba will wait here.
<laughs>
Better if Tonna thinks we've come alone.
Sanki Sigurd daha böyle ana karakter gibi duruyor aslında ama hala bir ana karakter Sigurd olabilir miydi?
The truth is, I don't think any of us can stop Ivar from cleaving her head open. It's all he was spewing the whole way over here.
Sanki daha hoş dururdu gibime geliyor ama tabii Eivor'u seçmişler.
Right. Shall we?
We'll return shortly. A small fortune for whoever sent Tonna to hell.
Sigurd ile yürüyüşe çıkın. Çıkalım hadi. Sigurd'la konuştuk. Şimdi yürüyüşe çıkacağız.
I'll hold you to that.
Sigurd'la nereye gideceğiz?
Earn her.
Sigurd'un sırtındaki kılıçtan da var da o da büyük kılıç değil de biraz daha
Neither of which earns you true loyalty.
If she can't be trusted, what use is she?
benim istediğim tek el kılıç ama bıçak değil.
That is for us to find out.
Benim şu an bende bıçak var.
We may be able to satisfy her.
And if we can't?
Bendeki de biraz kısa.
Ivar did tell you to bring your axe.
Tam böyle ortasını istiyorum. Ne çok kısa olsun ne uzun olsun.
Sigurd, what brings you strolling into my camp this brisk day?
Heh. Tonna. Bunu arıyorduk. Seni kampıma bu kadar soğuk getiren nedir?
I suspect you already know.
<laughs> Zaten biliyorsun.
Yes.
Rüzgar ve kır kokusundan anladım.
The embers on the air betray you.
Kral Burgert.
And yet, if you are here talking to me, King Burgred, come now.
Yani evet, kral hakkında bilgi alacaktık. Ee, biz bir devrim gibi bir şey yaptık.
You are too clever to run with those Ragnarsson dogs.
Başka bir kralı başa geçirdik. Bizim sayemizde, bizim desteğimizde bir kral e, başa geçti.
Plenty of room on this side, if you want to earn some coin.
Şimdi diğer kralı bulup onu e, nasıl
We came for your help, not your flattery.
Where is King Burgred?
diyelim saf dışı bırakmaya çalışıyoruz. Bu da paralı askermiş.
That is what you want.
Onun hakkında bilgisi varmış.
I could use another cow, and you can cover the...
Ondan bilgi almaya çalışıyoruz. Hmm, para istiyor. beş yüz yirmi mi?
You take me for a fool.
Ha, o kadar param yok. Para veremem.
I take you for desperate beggars.
Aptal mıyım yani?
I can smell it on you like dung heap.
Başka seçeneğin yok.
Now that's my price.
Ödeyecek misin diyor.
What say you?
You heard me the first time.
Hmm. Hayır dediysem hayırdır ya.
I'll get what I need, one way or another.
Hayırdır. Hayırdır sen.
No, no. You have shot your chance.
Fırsatı kaçırdın.
And if you show your faces around here once more, I will tear you limb from limb.
Kendini buraya tekrar gösterme diyor. Burayı canlı çıkamazsın.
Well, that is not the result I was hoping for.
Dikkat et diyor.
I hope you have another idea.
Hmm, beklediğim sonuç değildi. Abimiz pek memnun kalmadı.
Tona keeps a close eye on whoever she deals with. If Burgred is keeping records, so is she.
Umarım başka planım vardır diyor.
See what you can find.
Planımız var. Ee, gizlice gireceğiz.
I'll go back to the brothers.
Alabileceksek bilgi alacağız. Daha olmadı. Orayı temizleyip bu sefer gizlice değil de direkt dalarak temizleyeceğiz. Şuradan giriş, iyi, giriş varmış, tamam. Şöyle sessizce gireyim.
Tona's house.
Ama yakalandık. Maalesef sessizlik bozuldu.
Might find something useful.
Daha girer girmez sessizliği bozduk. Şimdi şuradan
Tona's house.
yanıma gelir mi?
Find something useful there.
Ben bunu bir oklayayım. Şöyle. Evet, bu okta ee, yeni buldum. Bayağı seri. Yani bir de bir tabanca sıkar gibi çiv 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 sıkıyoruz. Şunu da hallediverdim. Tamamdır. Heh. Şimdi şuradan devam edeyim. Oklar alalım. Oklar çok fazla ok kullanmazdım ben ama bu ok hoşuma gitti. Çok da işe yarıyor.
Hey, what?
Uzak saldırı için.
Done for now!
Yani birebir işte şuradan şöyle yapalım şuna.
Bad idea, lovely dove.
Çiv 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 diye atayım.
Now I'm going to make you regret it.
Sayısı da bayağı var. Ve çok az da bir şey değil. Birini yatırdım bile okla. Şunu da yatırayım ha. Aha geldi baş belası.
I am taking your head back to the Ragnarok.
Al o zaman şu özelliği bir kullanayım.
That'll teach them to cross me.
Onu bir temizleyebilirsem ki iyi bir saldırı geldi. Aha. Bu ooo. Kadın kadın değil, tonla buraya gelmiş. Ya şunları bir temizleyeyim de ton sana sıra gelecek. Tonla mısın? Kiloyla mısın? Al bakalım. Gel şimdi. Bak ya, wow, bayağı hızlı. Normalde böyle iri yarı kilolu cüsseli bir şey gözüküyor da işte öyle gözüktüğü gibi ağır değil bak. İşte bu kılıcı o yüzden sevmiyorum. Kısa kalıyor çünkü ya. Çok dibe girmen gerekiyor. Bak şuna bak ya. Ah. Yapma. Hemen enerji almam lazım. Aslında enerjisi de az kaldı ama gel buraya. Oo. Kötü oldu bu. Bir iki vursam ölecek. En iyisi ben bunu yine uzaktan uzaktan şöyle ok oklayayım. Kötü geliyor. Tonla bak başıma bela olacak. Vur be ya. Dur gel bakayım. Al al al, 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 ne oldu ne oldu ne oldu?
Straight to hell with you.
Cehenneme git. Aynen cehenneme git. Hayret ya.
Şimdi toplayayım şunları. Bakalım burada bize bir şey var mı? Alabileceğim. Aha, şura belli zaten sığınak gibi bir şey yapmışlar oraya. O sığınağa bir gireyim. Toplayayım bakalım.
Clever.
Burada bir bilgi var mı?
Let's see what secrets you keep, Tona.
Bir ne var ne yok. Şöyle bir toplayayım. Şimdi şunu açayım. İlginç.
This might be something.
Ragnarsson'un iki yere gitmesini engellemek için bir şey ödeme yapmış diyor.
Looks like Burgred once paid Tona to steer the Ragnarssons away from two areas.
Kim demek ki bilgi buldu, tamam.
Burgred's private homes, perhaps. He could be at either one. Shouldn't have been so greedy, Tona.
Açgözlülük seni mahvetti Tom.
Right. Back to the brothers.
Şimdi kardeşlere gidelim. Tamam, Sigurd Bey kardeşlere dön diyor. Sigurd Bey kardeşlere dönmeden önce şurada biraz bir şeyler varsa toplayayım. Yani buraya gelmişken bir daha yolumuz düşer mi düşmez mi buralara? Ha, yakalandık. Geldim. Şöyle biraz hem aksiyon yaşayalım. Gel. Oo, iyi bir baltayı yedik oradan. Al bakalım. Birini oraya direkt yatırdım zaten. Evet, ölmüş, tamam. Çıkanları toplayalım. Ganimeti. Cesetlerden ganimetler toplayalım. Burada bir şey var mı? Yok. Başka ne var etrafta? Ha, orada anahtar gözüküyor. Demek ki o anahtar bir yerini bir yer açacak. Gideyim o anahtarı alayım. Ben geldim. Haberi yok da. Öldü daha haberi yok. Öldükten sonra zaten haber olamaz da. Burada bir var. Şunu da bir güle güle. Şu anahtarı alayım. Tamamdır. Etrafta başka bunu kafese hayvan kapatmıştır. Hadi dostum. Eivor. Şuradan bir çıkayım. Şöyle gözümüz, gönlümüz aydınlansın. Şöyle ışığa çıkalım. Devam dostum. Şurada şey var. E, mağara gibi bir giriş var. O girişe gireceğim. Büyük ihtimal kilitli, aynen kapı kilitli. Bu anahtar buranın demek ki. Sana da bir bay bay güle güle. Bak. Kaçma, gel buraya. Ok öyle atılmaz. Bak ben sana göstereyim. Ok bak. Böyle atılır. Gördün mü? Başka var mı kimse? Şimdilik yok. Ben şu anahtarla şuraya açayım, bir içeriye gireyim bakalım ne varmış şurada. Sigurd ve kardeşine döneceğim. Gördüler beni de geleceğim sonra. Şuradan bir Mağara mı diyeyim, sığınak mı diyeyim, buraya bir gireyim bakalım. Burada sanırsam e, özel bir şey bulacağım. Ivar'dan mektup. Şu açıl bakalım ne çıkacak. Avcı kaskı. Hmm. Yeni bir başlık buldum. Bakalım nasıl bir şeymiş bu başlık. Biraz sonra bir bakayım. Eğer benim kullandığımdan iyiyse değiştiririm. Yoksa burada bir giriş var. Tamam. Hmm, bir şey öğreneceğiz. Tamam. Yetenek öğrendik. Kuzgunun kırmızı ringa balığı. O ne demekmiş ya? Kuzgunun kırmızı ringa balığı. Bakayım ne işe yarıyor. Bunu bir hem slota yerleştireyim. Kuzgunun ringa balığı. Gel. Kuzgununuz düşmanı. Dur bakayım. Düşmanlarınızın dikkatini bir süreliğine dağıtabilir. Ha. Tamam. Düşman dikkati çok da lazım bir şey mi? Değil. Genelde zaten ok özelliğinde de bir silah özelliklerini kullanıyorum. Devam edelim. Şuradan çıkayım bakayım. Sigurd. Abim ve kardeş arkadaşlarına vuracağım şimdi. Şuradan bir. Oo, güzel. Girdiğim gibi çıkayım şu sığınaktan. Hadi bakalım.
Hey, what? Stop.
Aa, birine yakalandık. Güzel, sıkıntı yok. Bir de kapışırız.
Stick with me. Almost there.
Bıçak, bıçak, bıçağı, bıçağı bu yüzden seviyorum. Çok yakın mesafe ama çok hızlı. Bak beni oklayıp duruyor. Öyle oklanmaz. Bak ben sana göstereyim oklanmayı. Kontrollerle alıştım ya. Bayağı ilk başta zor oluyordu nişan almak ama şimdi dur bakayım. Geldim. Al, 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 al. <laughs> Güzel. Bir tane daha. Bay bay. Şimdi şeyin yanına gideyim. Abimin, Sigurd abimin yanına gideyim. Vay, yine güzel bir manzara. Buradan sudan da ne güzel yansıyor güneş ışığı. Sanki güneş sudaymış gibi yansıyor. Hadi bakalım. At çağıracaktım ama mesafe yakın diye atı beklemek yerine mesafe alayım, yol alayım dedim. Bir koşarak gideyim kendim. Bizimkiler minik gölün kenarında kamp kurmuşlar.
Eivor, tell us you learned something.
Ah. Uppa.
Ledecestre and Templebrough Fort.
Pumba ve Hoppa gibi Uppa.
What do you know about them? Ledecestre is a large village.
İbi'deki T R T birin çizgi filmindeki Uppa ismi değişik bir ismi varmış.
Templebrough. It's an old military fort. Not much else.
Lester, ha.
Burgred could be at either one.
Aldığım bilgiyi soruyorum şimdi.
We should check both, as soon as possible.
Bu bilgiye dayanarak bu şey arayacağız işte, kralı arayacağız.
And what do we do with Tonna? I would bet the sweater sack she's writing
Kralı bulmaya çalışacağız.
To Burgred now, offering silver for a warning about us.
Devrik kral. Bizim devirdiğimiz kralı bulup tamamen devirmeye çalışacağız.
You won't be seeing her again.
Ya biz itaat ettireceğiz belki de.
Not unless you're bound for Helheim.
Ya da kellesini alacağız sanırsam.
I'll collect now, if you don't mind.
Ah, this one takes after me, brother.
We should get moving, Drengir. I can take the fortress at Templebrough.
I will join you, Sigurd.
Heh, tamam mı? Bakalım. Değiş tokuş görevini tamamladık. Tamam. Değiştik tokuştuk. Oo, bin yedi yüz X-point aldım. iki de beceri puan. Level aldım o zaman. Güzel. Level aldım. Şuradan level aldığımı yükselteyim. Yakın dövüş güzel. Yangına dayanıklılık. Ha. En çok istediğim ve en ihtiyacım olan şeylerden birisi. Ateşe karşı çok aşırı zayıfız. Şu başlığa bir bakayım bakalım nasılmış bu başlıkta. Düşükmüş. Hmm, şu an ayı başlığı daha yüksek. Ve e, set olduğu için seti bozmayacağım şimdilik. Çok da tipli de bir başlık değilmiş. Gerçi başlığı görünmez yapabiliyoruz. Zaten görünmez olarak kullanıyorum başlığı. Normalde başlık zırh olarak var ama görünmüyor üzerimde. O güzellik var. Çünkü o görüntüyü kapatmak istemiyorum yüzü. Şuradan görevi seçeyim. Leicester'daki söylentiler. Lede <laughs> Lede Cecester mi öyle bir şey yazıyor ama değişik bir Lede Cerre, Lede Cerre diyelim ya. Ledestre diyelim. Bir ne kafayı kafayı aynen Lede Lecetre. Lecetre diyelim kısacası ama şuradan hemen en yakın mesafeye tekrar bir ışınlandım. Daha doğrusu hızlı seyahat diyelim. Hızlı seyahat yaptım. Tamam, geldim. Ledes'teki söylentiler. Ivar'ı bul ve onunla konuş. Tamam, bulayım bakayım. Ivar neredeymiş? Ivar. Buradan en iyisi kuzgunu çağırayım.
I need your eye.
Bakayım neredeymiş. Şurada. Tepede büyük ihtimalle kulede ya da burada bir yerde. Tamam, yakınmışım. Oraya doğru bir yol alayım hemen ben. İvar, Ivar, Ivar. Şuradan çıkayım. Hadi bakalım Eivor. Bir tane daha şöyle yapayım bakayım. Ses yukarıdan geliyor. Tamam. Aynen kulede. Kuleden dönen var. Aa, kuleye gelen var. Çık bakayım. Ama da yüksekmiş bu kule. Geldim. Ivar.
Good timing.
Merhaba dostum.
We would have stormed the place without you.
Zamandasın diyor. Saldırı için hazırlık yapıyorduk diyor.
What have you seen?
Neler gördün anlat bakayım.
Soldiers aplenty, wagons going in and out.
Birçok savaşçı ve yeterince araba var. Eminim Bulgar sıçanı orada saklanmaktadır.
That weasel Burgred is here, I'm sure of it.
Burada mı acaba?
You always see eye to eye?
Şurada. Hmm.
More often than not.
You are still young. You live to my age and you will see.
Konuşmalarımız var burada. Aslında güzel olur konuşmaları böyle dinlemek, hikaye anlamak için ama biraz uzun sürüyor bu konuşmalar.
Closer you get, the greater the stink that rises.
Şuradan ben bir assassin dalışı yapayım.
O hiç, o, o inerken benim içim gitti yani. <laughs> Sanki kendim düşüyormuşçasına içim böyle bir şekil oldu. Şimdi devam edeyim şuradan. Köyün içinde nerede gideceğim yer iyi gösteriyormuş zaten. Bir askere yakalandım da niye ben her yere düşman gözüküyorum ya? Ben bir yere iyi bir saldırı mı yaptım bir ya düşmanlık kazanmak için? Şuradan devam edeyim. Aha tamam, içerideymiş. Asker beni görüyordu, vazgeçti.
This must be the bathhouse. To find a way inside.
Tamam. O zaman şu çatıya çıkayım. Çatıdan bir gidiş bulabilirsem iyi olur gizli girmek için. Yoksa da valla kapıdan girip dalacağız artık. <laughs> Ne var Allah ne verdi. Kimi bulduk öldürüp içeri dalacağız.
I should not be seen in this area.
Hadi şuradan bak. Çatı aslında yıpranmış ama şuradan bir yerden giriş olsa iyi olurdu. Aşağıda birileri var aynen. Hmm. Mecbur kapıdan gireceğiz artık. İneyim aşağı. Evet içeride. Hedef içeride. O zaman içeri gireyim. Eğer kimse seslenmezse girerim. Yok seslenirlerse artık vereceğiz coşkuyu. Aa, gördüler düşman olarak. Siz bilirsiniz bak ben dostça geldim. Bir şey araştırıp geleceğim sadece ya. Ok atıyor bak. Bana ok atma. Bana ok atma. Ok atma bak böyle atılır ok. Ok böyle atılır bak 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 bak. Çiv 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 yapacağım böyle. Gel. Hop. Sakin. Al. Sen şu özelliğimi bir ye ve sana bir güle güle. Burada kasıyor oyun, anlamak mümkün değil ya. Sistemsel değil sanırsam oyun optimizasyonunda bir sorun var. Bıçağımı tadına bak. Baltamın da tadına bak orada. Sana da bir hadi son darbe güzel. Son darbeyi vurdum, sana geldim şimdi. Sen de son darbeyi yedin, tamamdır. Ne var şimdi, nereye gideceğim bakalım. Ha şurayı sağ tarafta. İçeriye gireyim bakayım neymiş. Araştırayım neymiş bir öğreneyim. Kazan, yemek kazanı.
Quite a haul of goods they've hidden away.
Düzgün stok yaptıklarını görüyorum. Hmm, yani kiliseyi ara diyor. Eski hamamda ara. Arıyorum da üst katta gibi gösteriyor. Neredeymiş burada? Buradan bir çıkayım bakayım <laughs> neredeymiş orada. Gösterdiği yeri bulayım. Şuradan. Allah Allah. Burada değil mi? Karşıya mı geçtik şimdi? O zaman iki yerde mi var? Şurada bir şey var gösteriyor. Şu ganimetleri toplayayım. Güzel. Gümüşleri toplayalım. Gümüşler. Evet, aha, karşıda da var. Burada da var. İki yerde var. Hmm.
Neredesin ya? Çık bakayım. Çık bubba. Ee, hadi dostum. Ne oluyor ya? Ne? Hadi. Ya böyle kasmaması lazım. Bu oyun niye böyle kasıyor? Arada böyle bildiğin donarak geçiyor şey, e, ne derler sahneler ya. Hadi. Şurada sanırsam. Yukarı değil dostum. Aşağı ineceksin ha. Buldum sanırsam aynen. Ya bu yeni kralın oğlu değil mi? Bakayım. Aynen.
Have you lost your mind?
Colbert.
I feared you were one of them.
Sarı kafa.
Keep quiet. What are you doing here?
I'm...
Bu arada bulmak istemiş. Niye?
I was looking for Burgred.
You are Ivar's scout.
I hoped I might find Burgred myself and talk him into surrendering, but he's not in Ledecestre.
Leicester'da değilmiş. Hmm, nereden biliyorsun?
How can you be sure?
Savaşlar konuşurken duydum diyor.
Leofrith passed this way with some men. I eavesdropped.
Yiyecek kaynakları var. Ha, burada sadece yiyecek kaynakları varmış.
It seems they're only stockpiling food here, but he did say something of interest.
İlginç bir şey var.
Gave orders to send more men to Burgred's wife, the Lady Aethelswith. She, she would know where Burgred's hiding.
Hmm.
Do you hear that? The sounds of battle.
Gökbert geliyor musun?
Ivar, let's, let's get you out of here, now.
Valla ee, geldiğe gelsem mi gitsem mi yoksa videoyu biraz fazla uzatmasam geri kalanını daha sonra mı yapsak acaba?
Where are you going?
Evet, bence de şimdilik yeter bu kadar. Şuradan ana menüye çıkmadan önce bir bakayım şöyle karakterimize. Şöyle tamam, özelliklerimiz burada. Şuradan kaydedeyim oyunumu. Bu videodan bu kadar olsun. Çünkü görevi daha devam edersem bayağı uzun sürecek. Görevin devamını bir sonraki videomuzda tamamlarım dostlar. Ana menüye çıkalım ve yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Assassin's Creed Valhalla güzel hikayesi, aksiyonu, ne bileyim open world'lüğüyle öne çıkan gayet güzel bir oyun. Evet, Assassin's Creed Valhalla serim devam edecek. Araya arada bazı oyunlar alarak e, devam edeceğim. Evet, bir Assassin's Creed Valhalla videomuzun daha sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Daha güzel, daha mutlu yerlerde görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize dikkat edin. Ee, dediğim gibi Assassin's Creed Valhalla serimiz devam edecek. Ve e, arada Cyberpunk ve e, Marvel Avengers üçüyle dönüşüm olarak hafta sonları P E S videomuz olacak. Bu şekilde devam edeceğim dostlar. Ee, evet, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Görüşmek dileğiyle.